Gri bulutlar, sarı yağmurluğunun üzerinde ağırlığını bırakırken, küçük kızın adımları çamurun içinde kayboluyordu. Şehri saran sessizlik, depremin yıkıcı gücünün ardından kalan kaosu ve yıkıntıları yansıtıyordu. Küçük kız, ayak izlerini belli belirsiz bırakan toprak yol boyunca ilerliyordu. Gökyüzünden süzülen yağmur damlaları, onun hüzünlü bakışlarına karışıyordu. Evleri enkaz altında kalmış, sokaklar ise çamur ve molozlarla dolup taşmıştı. Küçük kızın yüzündeki solgun ışık, kayıp ailesinin acısını taşıyordu. Bir zamanlar neşeli caddeler, şimdi sessiz birer mezarlık gibiydi. Küçük kız, sarı çizmeleriyle derin çamurun içinde ilerlerken yüreğinin derinliklerinde bir boşluk hissetti. Kaybolan hayalleri, gri gökyüzü altında daha da belirsizleşiyordu. Bir gün, gri bulutlar hala şehrin üstünde ağırlığını hissettirirken, küçük kızın içinde bir değişiklik oldu. Toprak kokulu yağmur, onun yorgun yüzüne dokunduğunda içsel bir güç uyanmış gibiydi. Cebinden bir karanfil çıkardı. Üstündeki sarı yağmurluğu ve botları ile gri şehirden uzaklaştı ve yola çıkarak kaybolan hayallerini aramaya karar verdi. İlk durağı, yabancı topraklar oldu. Renkli pazarlar ve gizemli tapınaklar, küçük kızın içindeki karanlık bulutları dağıtmaya başladı. Her sokak, her meydan, yeni bir umut ışığı gibi parlıyordu. Yabancı diller, küçük kızın kalbindeki sessiz çığlıkları dindirmeye yardımcı oluyordu. Belki de dünya üzerindeki farklı kültürler, kaybettiği bağlarını yeniden inşa etmesine yardımcı olabilirdi. Sarı yağmurluğu ve çizmeleri, küçük kızın hikayesini taşıyordu. Renkli sokaklarda dans etti, gizemli ormanlarda kayboldu, sıcak çöllerde kum taneleri arasında yürüdü. Gözleri, yeni dostluklar kurduğu ve farklı renklerin bir arada dans ettiği her an parlıyordu.
Sarı yağmurluk, çiçeklerin arasında parlıyordu. Kaybolan hayallerini bulmuştu çünkü gerçek hazine, onun içinde, sevdiklerinin anıları ve yaşam sevinci olarak yeşermişti. Dünya turu, beklediği huzuru ve içsel doyumu yine de getirememişti. İçindeki boşluk daha anlam dolu ve yeni bir perspektifte doldurulmuş gibiydi. Dolaştığı şehirler, tanıdığı insanlar ona evini ve ailesini vermemişti. Sonunda küçük kız kendi topraklarına geri döndü. Ayakları uzun bir yolculuğun yorgunluğuyla dolup taşarken yağmur damlaları yüzüne düştü. Yere uzandı, toprağın kokusunu içine çekti. İşte o zaman evini ve ailesini hissetti. Gri şehir, onun içindeki boşluğu dolduramamış olabilir ama kendi toprakları, ona gerçek bir bağ ve huzur sunmuştu. Hayallerini aramaya çıkarken fark etti ki asıl aradığı şey, sevgi dolu bir ailenin sıcaklığı ve huzuruydu. Dolaştığı yerlerde edindiği deneyimler, ona kaybettiklerini geri getirmeye yetmemişti. Sonunda kendi topraklarına geri dönerek sarı çizmeleriyle geçmişin hatıralarını onurlandırdı. Yağmur damlaları yüzüne düştüğünde, gözyaşları huzurla karıştı. Gri bulutlar dağılırken küçük kız, hayallerinin ailesiyle birlikte, sevgi dolu bir geleceğe doğru adım attı.